Arkadaşlar merhaba, bugün dünya birinciliği için oynayacağız. Liderlik tablosuna bakalım. Şu an dünyada dördüncü sıradayız. Birinci ile biraz kupa farkımız var. Yine aynı desteğiyle oynayacağım. Destenin tamamen potansiyelini görmek istiyorum. Maçlara geçelim. İlk rakibi bulduk. Bu oyuncuyu tanıyorum. Daha önce karşılaşmıştık. Toksik bir oyuncu. Yendiğinde falan emoji atıyor zaten. Şimdi de başladı. Alev topu varsa biraz zorlayabilir. Maçın sonuna doğru emojileri açarım. Kara Prens hemen ortadan kaldıralım. Kraliyet domuzları olsaydı hemen basardım da. Neyse. Şu atağı savunalım. Alev topu varmış. Bazen oklarla oynuyordu ama şimdi sağdan basalım. Okları bekliyorum. Hemen atalım. Çok iyi vurduk sağ tarafa. Balıkçı ile çekeriz. Oklarım olduğunu bilmiyordu herhalde. <laughs> Çarpmayı çok kötü kullandı bu arada. Ana kule açıldığı için şimdi çok daha rahat savunabiliriz. Alev topunu erken elinden çıkardı. Şimdi yaşlı cadıya atalım. Zaten hasar farkında öndeyiz. Arkadan attım dev iskeleti. Balıkçıya atmamız lazım. Şok birliğini de çıkardığımız için elimizden dev fazla vururdu. İki tarafa da vurmaya çalışalım. Sol tarafı bırakacak mı? Prensi de attı. Neyse şok birliğini bölelim. Prens de çok vurmasın. <laughs> Evet maşallah çok fazla iksir harcadı. Tekrar bir kraliyet domuzları atarsak alamayabiliriz. O yüzden maçı kaybetmeyelim.
Dev iskeleti en önden basalım. Bir dev iskelet daha atalım bence. Kartlarını toplayamaz artık. <laughs> Son iksirleriyle atak yapmaya çalışıyor. Balıkçıyı da attım. Şimdi baskı yapalım. <laughs> Alev topunu çıkardı elinden. Bunu savunamaz herhalde. Emojileri de açalım. Rakibi biraz delirtiyoruz. İkinci rakibimizi de bulduk. Kupası yedi bin üç yüz kırk. Rakibi biraz bekleyelim. Güzel ilk hamleyi yaptı. Dev iskelet kulemizde patlayacak. Şöyle çeksek. Kuleden uzaklaştırabilir miyiz? Umarım vurmaz. <laughs> Çok uzakta patladı sanki ama neyse. Baskı yapalım bari. Şu an fazla iksir harcadı. Kraliçe de hasar görecek, o yüzden ikinci kez kraliyet domuzlarını atabiliriz. <laughs> Şu an iksiri yetişmiyor. Tankı da altı iksir olduğu için hayalete karşı şu an çaresiz. Sol tarafı erkenden alırsak çok iyi olur. Savunmamız güçlü zaten. Biniciye karşı. Kulesi gidici olduğu için agresif oynamaya başladı. Doğru olanı yapıyor ama kötü yakalandık. Kulede patlamasın yine. Şu an fazla hasar yedik biz de. Sağ tarafı kaybedebiliriz çünkü daha yeni iki x'e girdik.
Rakip de hep aynı taktiği yapıyor. Binici yine vurdu ama yapacak bir şey yok. <laughs> Ana kuleyi de kaybetmeyelim bir anda. Neyse, canı daha çok. Solu alalım da. Köprüde kesmeye çalışıyorum dev iskeleti. Sonra biniciye tank oluyor. Tekrar bir balıkçı atalım. <laughs> İki tane balıkçı attım binici vurmasın diye. O da sonunda artık vurmadı. Bir zahmet. Bakalım kaç kupa almışız. <laughs> Kupası benden yüksek, bir şaşırdım. Dünya birincisi geldi karşımıza. Yenersek dünya birinciliğini biz alıyoruz. D S'sini biliyorum. Tazı D S'sini oynuyor ama aynısı var. O yüzden daha fazla dikkat etmemiz lazım. Mezar taşını kırdık, güzel. Yavru ejder kuleye vurmasın. Tazı D S'sine karşı agresif oynamak lazım. Tazıyı atamasın diye sağdan basalım. Uçan makineyi soldan attı. Şöyle bir dev iskelet atalım. Uçan makine de kuleye vurmasın. Barbarları hemen öldürmemiz lazım. Güzel, dev iskelet de ölmedi. Şimdi cadıyı basarsam hemen yavru ejder atar. O yüzden atmadım. Tekrar hayalet atabiliriz. Baskıyı elden bırakmayalım. Hemen balıkçıyı da attım. Tazıyı elinden çıkardı çünkü. Hayalet efsane hasar çıkartıyor şu an. Uçan makine vursun. Zaten fazla iksir harcadık. Yaşlı cadıyı korumamız lazım. Okları atarsak daha mantıklı olur. Madenciyi de boşa atmış oldu.
Sağlam gelebilmek için sol tarafı bıraktı. Son atağı bu arada savunabilirsek maç bizde. Kartlarımızı koruyalım, yine dev iskeleti attım. İkinci bir dev iskeleti atabiliriz bu arada. Uçan makine ölmedi. Okları bekletiyorum. Şimdi atalım. Güzel savunduk. Dünya birincisinin ayağını kaydırdık. <laughs> Bakalım ne kadar kupa farkı attık. Birinci olmayı başardık. Çok fazla fark atamadık ama Kera'da üçüncü sıraya düşmüş. Sezonun bitmene bayağı bir var ama video için kasmak istedim. Eğer video hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. yüz bin abone olmaya da çok yaklaştık. Abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.